Merhaba arkadaşlar, Divan Şairleriyle yeniden karşınızdayım. Bu videoda da 16. yüzyıl sanatçılarına bakacağız arkadaşlar. İlk sanatçımız Fuzuli. Divan Edebiyatı'nın en büyük şairlerinden bir tanesidir arkadaşlar. Asıl adı kaynaklarda Mehmet olarak geçer. Fuzuli mahlasını başkalarının tercih etmediğini düşündüğü için kullanmış. Biliyorsunuz çünkü Fuzuli gereksiz anlamlarına gelir. Bu yüzden Fuzuli mahlasını seçmiştir. Baktığımız zaman her şeyden önce bir aşk şairi olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bütün şiirlerinde aşkını anlatan bir şair. Aşkı maddi ve beşeri aşktan başlayarak tasavvufi aşka kadar götürmüştür. Anlattığı sevgili her zaman soyut bir sevgilidir, ilahi sevgilidir, yani Allah'tır. Platonik aşkı anlatır bütün şiirlerinde tasavvufi aşkı görürüz arkadaşlar biz. Ona göre sevgiliye kavuşmak istemez, lirik şairdir ama bunun yanında aşk ve ızdırap şairi olarak tanınır. Çünkü ruhun ancak acı çekerek olgunlaşacağına inanır. Hiçbir zaman sevgiliye kavuşmayı, neşeyi, mutluluğu istemez. Acı çekmekten hoşlanır arkadaşlar. Çünkü her kavuşmanın sonunda dayanılmaz bir ayrılık olduğu için kavuşmayı da istemez. Baktığımız zaman şiirlerine mazmun bulma ve kullanmada çok ustadır. Şiirleri içten ve samimidir. Aşkı anlatırken, aşkını anlatırken heyecanını, lirizmini hemen hissettiren bir şairdir. Şiirleri biçim ve anlam bakımından kusursuzdur ve gazelde özellikle çok başarılı bir şairdir. Zaten Türk Edebiyatı'nda da gazel ve kaside türüyle tanınır arkadaşlar. Türkçe kasidelerin en ünlüsü Hazreti Muhammed için yazdığı naat türündeki en önemli eser olan Su Kasidesi ile çok fazla tanınmıştır arkadaşlar. Bir de şiirleri içten ve samimidir ama kolayca söylenmiş izlenimi veren sehli mümteni özelliği taşıyan şiirleri de meşhurdur. Biz bunu Yunus Emre'de de görmüştük. Sehli mümteni sanatını arkadaşlar. Evet, eserlerine bakacak olursak Türkçe ve Farsça olmak üzere yapıtları değişiyor. Zaten 3 dilde de divanı var arkadaşlar. Türkçe, Farsça ve Arapça divan olmak üzere. Leyla ile Mecnun, Bengübade, Heftcam ki diğer adı Sakiname'dir arkadaşlar. Hadikatü Süeda, Sıhhat-ü Menazir, Düzahit, Şikayetname adlı eserleri mevcut. Leyla ile Mecnun divan edebiyatına yazılmış en güzel Leyla ile Mecnun eseri olduğu söylenir, mesnevisi olduğu düşünülür arkadaşlar. Yine Allah'a ulaşma yolunda katlanılan güçlükler anlatılır. Şikayetname biliyorsunuz edebiyatımızdaki ilk edebi mektup.
Bengübade yine bir mesnevidir. Şah İsmail'e sunmuştur arkadaşlar bunu. Sembolik bir mesnevidir. Burada afyonla şarabın karşılaştırılması yapılır. Bengin Sultanı 2. Beyazıt'tır. Bade'ninki ise Şah İsmail'i temsil eder. Şah İsmail temsil eden Bade üstün gelir arkadaşlar. Bu anlatılır. Heftçan diğer adıyla Sakiname ise bir içki ve musiki toplantısını anlatan bir mesnevidir arkadaşlar. Mistik bir eserdir. Hadikatü Süveyda özellikle çok fazla sorulur. Kerbela olayını anlatır. Hazreti Hüseyin'in Kerbela'da şehit edilişini anlatır arkadaşlar. Bu anlamda Kerbela Mersiyesi olarak da içerisinde bir eser mevcuttur. Bektaşilerce kutsal sayılmış bir kitaptır arkadaşlar. Zaten Fuzuli de 7 Ulu Ozan'dan bir tanesi kabul edilir Alevi Bektaşi dervişlerince. Sıhhat-ü Maraz diğer adı Hüsnü Aşk'tır arkadaşlar. Hüsnü Aşk ya da Ruhname olarak da bilinir bu eser. Baktığımız zaman eser arkadaşlar Farsça mensur, yani düz yazı bir risale. Eserde ruhun beden ülkesine yaptığı seyahat anlatılır. Dolayısıyla o yüzden Ruhname adıyla da biliniyor. Rindü Zahid eseri var. İçinde manzum parçaları olan düz yazı. İçerisinde Zahid ve Rind'in oğlu arasında, hani Zahid baba, Rind oğuldur. Baba ve oğul arasındaki konuşmalar geçer. Evet, bunlar nesir ve mesnevi olmak üzere Fuzuli'nin eserleridir arkadaşlar. Aşk ve ızdırap şairi olarak unutmayacağınız bir sanatçıdır. Gelelim 16. yüzyılın bir diğer önemli sanatçısına, Zati'ye arkadaşlar. Sehi Bey ve Latifi'nin tezkiresine göre adının Bahşi, Aşık Çelebi olarak, Kınalızade Çelebi'ye göre de İvaz ya da Mustafa Ali Efendi'ye göre de Sati ve Zati satılmış anlamlarıyla karşımıza çıkıyor tezkirelerde. Özellikle döneminde üstad olarak kabul edilmiş birçok şaire, bunlar Baki, Hayali ve Taşlıcalı Yahya gibi şairlere hocalık ettiği söyleniyor arkadaşlar. Gazelleri gündelik hayattaki tiplerden, işte devrin adetlerinden, inanış ve davranış biçimlerine kadar oldukça geniş bir alanı kapsıyor. Gazellerinde oldukça sade bir dil kullanıyor. Şöyle bir ilki var Zati'nin, divan edebiyatında en fazla gazel yazan sanatçıdır arkadaşlar. En fazla gazel yazan sanatçı Zati'dir. Tanzimat sanatçısı Ziya Paşa onu Türk şiirine temel koyan şairlerin üçüncüsü olarak niteliyor. Diğer ikisi Ahmet Paşa ve Necati. Divanı var. Bununla birlikte Şemü Pervane, Letaif ve Edirne Şehrengizi adlı eserleri de mevcuttur Zati'nin arkadaşlar. Divan edebiyatındaki en fazla gazel yazan sanatçı olduğunu lütfen unutmayın.
Gelelim devrin önemli kişilerinden bir tanesi Baki'ye arkadaşlar. Asıl adı Mahmut Abdülbaki olarak geçiyor ve 16. yüzyılın Sultanı Şuarası olarak kabul ediliyor Baki arkadaşlar. 15. yüzyılda biliyorsunuz Ahmet Paşa'ydı bu ünvanı alan. Şairler Sultanı olarak biliniyor 16. yüzyılda. En önemli eseri onun Kanuni'nin ölümünden sonra yazdığı, terkibi bent şeklinde yazdığı, ki bu da bir sorudur. Terkibi bent biçiminde yazdığı Kanuni Mersiyesi en önemli özelliklerinden biridir. Kanuni döneminde kadılık yapmıştır. Her zaman için Şeyhülislamlık hayal etmiştir ama Şeyhülislam olamadan maalesef vefat etmiştir arkadaşlar. Baktığımız zaman rint bir şair olduğunu görüyoruz. Zevke, eğlenceye düşkün yaratılışlı olduğunu görüyoruz. Dünyayı kısa, geçici bir hayal alemi olarak görüyor. Birçok açıdan bu konuda Nedim'in habercisi olarak adlandırılıyor arkadaşlar. Şiirlerinde din dışı konular işliyor. Tasavvuf hemen hemen hiç eserlerinde görülmüyor arkadaşlar. Kastettiği aşk Baki'nin beşeri aşktır. Gerçek dünya aşkıdır. Güzellere ve güzelliklere aşık bir adamdır arkadaşlar. Şiirlerine baktığımız zaman çok fazla derinlik olmadığını görüyoruz. Yani beyitlerinin ilk anlamından ziyade derin anlamlar aramaya çok da gerek olmayan bir şiir tekniği var. Nazım tekniği güçlü. Baktığımız zaman Baki'nin hiç mersiye yazmayan sanatçılar arasında olduğunu biliyoruz. Biz bunu Instagram'daki sayfada ne diye kodlamıştık arkadaşlar? Bana ne diye kodlamıştık değil mi? Buradaki Ba Baki'dir arkadaşlar. Hiç mesnevi yazmayan sanatçılardan bir tanesidir. Rindane gazel ustasıdır. Özellikle mahallileşme akımının izleri kesinlikle eserlerinde görülür. Baktığımız zaman şiir türünde sadece divanı vardır. Nesir düz yazı türünde ise Fezailü Cihat, Fezailü Mekke gibi iki tane Arapçadan çevirdiği mensur yani düz yazı eserleri vardır arkadaşlar. Dönemin diğer sanatçısı Babür Şah. Biliyorsunuz kendi adına Hindistan'da, Kuzey Hindistan'da devlet kuran bir adam. 16. yüzyıl divan edebiyatının nesircilerinden ilk anı kitabı olarak adlandırdığımız Babürname'nin sahibidir arkadaşlar. Evet, Bağdatlı Ruhi'deyiz. Şimdi şunu şöyle kodlayacağız. Datlı Ruhi diyeceğiz. Datlı bir ruhimiz var. Ama bu datlı ruhinin dili acı arkadaşlar. Toplumsal eleştirinin ilk temsilcisi diyeceğiz. Bu anlamda datlı ruhi ama dili acı diyeceğiz. Asıl adı kaynaklarda Osman olarak geçiyor. Babası gibi bir askerdir, sipahidir arkadaşlar.
Bütün hayatı sıkıntılar içerisinde geçen Ruhi, yaşadığı ortamın kötülüklerini, yoksulluklarını, yolsuzluklarını yakından görmüş ve bunun acısını derinden duymuştur. Özellikle sanatçı terkibi bentleriyle tanınır ve bu terkibi bentlerinde insanların zayıf ve eksik yanlarını büyük bir ustalıkla anlatmıştır arkadaşlar. Tasavvuftan etkilenen bir sanatçıdır. Özellikle aruzun yanında hece ölçüsünde kullanması bakımından sorular karşınıza gelir. Baktığımız zaman Ziya Paşa'nın da Bağdat Ruhi'nin terkibi bentlerine nazireler yazdığını görürsünüz arkadaşlar. Evet, dönemin sultanı, padişah şairi Kanuni Sultan Süleyman'dayız. Muhibbi mahlasıyla yazmıştır arkadaşlar. Şiirlerinde padişahtan çok sıradan bir insan gibi görünür. Muhibbi aşk, ızdırabı, kanaat, tevazu, felekten şikayet gibi konuları işler. Bakın Zati'den sonra divan şiirinde en çok gazel yazan ikinci sanatçıdır. Birincisi Zati'dir. Padişahın, sanatçının sadece divanı vardır diyoruz arkadaşlar. Seydi Ali Reis dönemin nesircilerinden, Gezi ana edebiyatının en bilinen özelliği olan ilk gezi yazımızda olan Miratül Memalik, Memleketlerin Aynası adlı gezi yazısı kitabının sahibidir arkadaşlar. Seydi Ali Reis, unutmuyorsunuz, denizci bir adam. Temel Reis'ten aklınıza geliyor. Taşlıcalı Yahya'dayız. 16. yüzyılın önemli mesnevi şairlerinden bir tanesi. Hamse sahibidir arkadaşlar. 5 mesnevisi var. Gencine İraz, Şahu Geda, Yusuf Züleyha, Gülşeni Envar ve Usulname adlarından oluşur. Kanuni devri sanatçılarından arkadaşlar baktığımız zaman onun en ünlü eseri Şehzade Mustafa'nın boğdurulmasından sonra yazdığı Şehzade Mustafa Mersiyesi'dir. Bununla bilinir. Medet şiiri olarak da aklınızda kalsın. Latifi, tezkire türünün önemli isimlerinden arkadaşlar. Anadolu'da Osmanlı Türkçesiyle yazılmış ilk tezkire Sehibe'ye aitti. Anadolu sahasındaki ilk tezkire Sehibe'nin de Behişti'ydi. İkincisi ise Latifi tezkiresidir arkadaşlar. Alfabetik sıraya göre yazılması onun önemli bir özelliğidir. Sehibe'ye de zaten ilk tezkire yazarımızdı. Güvahi'ye bakalım. Pentname türünün önemli temsilcisidir. Kenzül Bedai adlı sözlüğü de onun önemli eserlerinden bir tanesidir arkadaşlar. Evet, bunlarla birlikte 16. yüzyılda bitirmiş oluyoruz. Bir diğer videomuzda sizlere 17. yüzyıl sanatçılarını anlatacağım arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Kanala abone olmayı tabii ki de unutmuyorsunuz.